Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu az önce İngiltere'den mesajlarını paylaşırken özellikle uyuşturucu başlığıyla ilgili eleştirilerini, çıkışlarını sürdürdü. İngiltere'de o ziyaret ağırlıklı olarak teknoloji üreten kesimlerle, teknoloji gelişimiyle ilgili yine finans alanlarındaki pek çok yatırımcıyla bir araya gelme konusunda gerçekleşecek. Bu arada bir sıcak gelişme söz konusu. Jandarma Genel Komutanlığı uyuşturucuyla ilgili iddiaları nedeniyle CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Bu da bir sıcak gelişme. Bunu da aktarmış olalım. Sayın Kılıçdaroğlu az önce dedi ki bunlar emniyet raporlarını bile okumaktan aciz. Bizim gündeme taşıdığımız o rakamlar, o değerlendirmeler emniyetin tespitleri ve bununla beraber biz uyuşturucunun ne noktaya geldiğini Türkiye'de dile getiriyoruz, gündeme taşıyoruz. Her gelir grubundan ne yazık ki ailenin artık uyuşturucu ticaretiyle şöyle bir evlatlarının karşı karşıya kaldığı dönem. Her gelir grubuna dönük bir uyuşturucunun bulunduğu bir dönem vurgusu özellikle yapılıyor ve emniyetin yapmış olduğu çalışmalarda uyuşturucu kullanma yaşının 10 yaşına, belki de biraz daha altına düştüğü raporlara işleniyor. Sayın Kılıçdaroğlu da bunu ifade etti. Bunlar emniyet raporlarını okumaktan bile acizler. Bir ülkede baronlar at koşturuyorsa sorun var demişti az önce Sayın Kılıçdaroğlu ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın bir suç duyurusu şimdi sıcak bir gelişme olarak önümüzde. Emniyet ve jandarma suç duyurusunda bulunacağını açıklamıştı. Bu adım atıldı. O zaman İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bugünkü açıklamaları ve CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay'ın da yanıtlarına şöyle bir bakalım bu başlık üzerinden, uyuşturucu operasyonları üzerinden.
Tıpkı FETÖ'yle mücadele gibi bir kafayla mücadele ediliyor. Vallahi uyuşturucu işi de böyle ya.
Ülkenin ana muhalefeti bu devleti ve bu teşkilatı akıl almaz iddialarla itham etmişken biz yine işimizi yapmaya devam ediyoruz.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun uyuşturucu çıkışının ardından başlayan tartışmalar sürerken yeni günde uyuşturucu operasyonu peşi sıra geldi.
Hedefimiz 138'di. 130 uyuşturucu satıcısı sabah 5'te başlayan operasyon çerçevesinde saat 07 itibariyle gözaltına alınmışlardır.
Yakalanan uyuşturucu, yakalanan satıcı, kullanıcı artıyor diye el ovuşturuyoruz. Bu aynı zamanda Türkiye'de pazarın da genişlediğini, kullananların sayısının da çok orantı dışı arttığının bir işareti.
İçişleri Bakanı Soylu, Osmaniye'de uyuşturucu satıcılarına yönelik kökünü kurutma operasyonu başlattıklarını duyurdu. Yaklaşık 3 kilogram uyuşturucu madde ele geçirildi. CHP ile Soylu arasındaki uyuşturucu polemiği ise daha da alevlendi.
Toplumun ve teşkilatın motivasyonu, temposu, azmi düşürülmeye çalışılıyor.
Tam kadro hop oturup hop kalkıyor. Suç İşleri Bakanı diyoruz ama Suç İşleri Bakanlığı demiyoruz. Biz Süleyman Soylu'yu hedef alıyoruz. Devleti hedef almayız.
Soylu, teşkilatın motivasyonunun düşürülmeye çalışıldığını savunurken CHP'dense biz teşkilatı değil Soylu'yu hedef alıyoruz karşılığı geldi.
İçişleri Bakanlığı'nın Suç İşleri Bakanlığı'na dönüştürülmesine karşı tüm bakanlık mensuplarını devletin kolluğu olduğunu unutmamaya çağırıyoruz. Sakın kanunsuz emir dinlemeyin.
CHP Grup Başkan Vekili Altay, yargıya taşınan polemik için dava açmazsanız namertsiniz dedi.
Bay Kemal'i eserek gürleyerek korkutamazsınız. Dava açacağız demişler. Açmazsanız namertsiniz. Mahkemelerde nasıl belgelerle, delillerle, emekli polislerin ifadeleriyle ortaya koyacağımızı da herkes görür.
Sınırlarımızdan uyuşturucunun girmesine, gençlerimize musallat olmasına, bu konuda gelecek nesillerimizin tehdit altına bırakılmasına müsaade etmeyeceğiz.
Türkiye uyuşturucu baronlarının ve mafyanın hesaplaşma arenasına dönüştü. Ya bunu görmüyor musunuz siz?